Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kanalımda arkadaşlar, gördüğünüz gibi köpek balığı Leon'u deneyeceğiz arkadaşlar. Bugün aldım. Evet, başlayalım. 10 kişiye. Hemen başlıyoruz. Bu arada kanalımıza like atıp abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zillerini de açın. Bir maç yapacağım. Ondan sonra bitireceğim. Böyle gördüğünüz gibi şey atıyor. Hadi gel bakayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaçıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi yeni animasyon da var. Arkadaşlar, bu arada da bildirim zillerini açıp like atarsanız çok mutlu olurum. Gerçek gerçek hayır ya. Neyse. İşte bu kadardı. Kazanma animasyonuyla yenilme animasyonu aynı. Bir şey yok zaten. Aynı. Like atın.